Keyifli içeride olacak inşallah devamında. İlgilenip ben
Tamam. Tamam. He, he. Sinan'ın cebi var mı? Arasa. Tamam. Yukarısı de
Osmanlı Devletimizin ilk pulu da on üç Ocak bin sekiz yüz altmış üç tarihinde basılmıştır. İlk Türk pulları tarihe tuğralı pullar olarak geçmiştir. Ülkemizin tarihine, kültürüne, turizm varlıklarına, meşhurlarına, dolayısıyla ekonomik ve sosy-, e, toplumsal olaylarına ışık tutan yüz, yüz elli sekiz yıllık geçmişe sahip pullarımız, ekonomik ve sosyal gelişmeleri takip eden yenilikçi yaklaşımlarla yolunu, yoluna devam etmektedir. Bu anlamda bizler de bu sergide Osmanlı Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Osmanlı'dan Günümüze Pulların Serüveni sergisinde şirketimiz arşivlerinde bulunan pullar ile katkı sunmaya çalıştık. Bu değerli çalışmada emeği geçen herkese şükranlarımı sunar.
Bugün de çok güzel bir sergiye ev sahipliği yapıyoruz. Osmanlı'dan günümüze pulların serüveni. Postacılık bizim medeniyetimizin en temel taşı, en temel ayak taşı. bin dört yüzlü bin üç yüz yıllarda, bin iki yüz yıl daha göçebeyken dahi posta yollarının açık olması bizim medeniyetimizin bir özelliğiydi. Bursa'dan verilen bir ferman, bir berat Buhara'ya, Hindistan'a uzanabiliyordu. Posta yolları, atlı ulaklar vasıtasıyla. Tabii sonradan pullar çıktı, e, pul, posta pulları çıktı, mektuplar başladı. Bu özel, e, sadece e, saraya ait değil, halkın da ulaşabildiği, haberleşebildiği e, bir araç haline geldi.
Geçtiğimiz yıl Fetih Şenliklerini e, kutlayamadık, bir etkinlik yapamadık. Bu yıl e, Fetih Şenliklerini altı Nisan resmi açılış töreni, geçtiğimiz günde biz burada bir e, Perşembe gün toplantıyla e, ve yine Çelebi Mehmet dönemi eserlerinin Abdülhamit döneminde fotoğraflanarak e, kayıt altına alınan e, bu fotoğrafların sergisini açtık. Şimdi ikincisini de e, burada pul sergisi olarak sürdürüyoruz. Bu yıl bu etkinliklerde e, iki tane sergi var, üç tane sempozyum var. Bu vesileyle sempozyumu da Ramazan bayramı sonrası daha dar çerçevede akademisyenlerin katıldığı bir ortamda gerçekleştireceğiz, burada gerçekleştireceğiz. Bu yılki sempozyum üçüncü Murat ve dönemi Fetih Şenlikleri kapsamında. İkinci bir sempozyum var, Türk-Moğol ilişkileri, Millet Bayramı münasebetiyle Moğolistan'la diyaloglarımız var. Ve yine Eylül ayında bu kapsamı almış olduk onu da Altay Toplulukları Sempozyumu. Geçtiğimiz yıl Kırgızistan'da gerçekleştirdik bu etkinliği. Şimdi Bursa'da ev sahipliği yapıyoruz. Ee, tabii o günden bugüne e, pulların bir koleksiyonu tabii ki P T T'de mevcut. E, müdürümün desteğiyle bu sergiyi gerçekleştiriyoruz. Bunları broşürlerini de getirdik. Tabii bunların konuları farklı. E, spor, kültür, e, Atatürk, e, buna benzer konu başlıklarında e, pullar var. Bir de ayrıca biz e, Bursa Fetih Müzesi olarak pul koleksiyonu e, bastık. Bunlara çok teşekkür ediyoruz müdürümüze. Bu da ayrı bir e, koleksiyon oldu. Hem müze adında hem de e, pul koleksiyonu adına, koleksiyoner adına. E, bu da bizim bir katkımız. Müzemiz e, yani bir kültür merkezi. Müzemiz e, Bursa'yı Bursa dışına taşıyan bir yapı, bir eser oldu. Osman Gazi bir şeyi yapıyorsa sadece günlük değil, çok tartışır, çok konuşur, çok araştırır ama uzun vadeli katkı olacak bir iş yapar. İşte bu müzede olduğu gibi, daha birçok eserimizde olduğu gibi. Sergimiz hayırlı olsun inşallah.
Buradayız efendim.
Olalım bunlarımız. Ee, buradan başlıyor Osmanlı Devleti.
Pul sayısını artıracağız.
Yani bazı eksik kalan e, hem tarihi değerleri hem
Kronolojiye uygun olarak kitaplarımızda mevcut.
Benim benim var pullarım, ben topluyoruz değişik ülkeden.
e, bitkileri vesaire.
Bizim e, dönemimizde akrabalar vardı, gemicilik yapıyordu. Dünyanın değişik yerinde. Orada
E, alacağız, temizleyeceğiz. Saat kulemizi de bastık. Tedavüle